Evet ruhtaşlarım merhabalar, nasılsınız? Enerji kartlarımın gerçekten enerjisine bayılıyorum. Ee, şöyle söyleyeyim canlarım. Evet, çiçek de şu güzel kızımızın <laughs> başında. Şimdi ben enerji kartlarıma şunu sormak istiyorum. Bugünün enerjisi bütünüyle. Kalbinizdeki, şu aklınızdaki eril enerjinin sizi düşünüyor mu? Duyguları nedir? Bunu sormak istiyorum. Kartlarıma odaklanıyorsunuz. Sayfama beğeni ve yorum yapan e, ruh taşlarım için bu enerji dahildir. Bilginiz olsun. Onun dışında değildir. Instagram sayfamı da takip edebilirsiniz. Evet. Şimdi bakalım. Evet. Devam ediyoruz. Bakalım kalbinizdeki eril enerjinin odaklanın. Kalbinizdeki siz ruhtaşlarımın kalbindeki eril enerji ya da aklındaki eril enerji ayrılmış, küs, dargın hiç fark etmiyor. Sizi düşünüyor mu? Enerjisi ne yönde acaba? Oo, altın tutan kadın. Yani burada aslında dişil enerjisi mi artık biraz daha mı artmış? Ya da sizi tılsım kraliçesi olarak görüyor. Evet, yani değnek kraliçesi de olabilir arkadaşlar bu. Sanki dişil enerjisi mi artmış, duygusallaşmış mı acaba? Bakalım. Sizi düşünüyor çünkü sizi böyle görüyor. Evet, tılsım yani. Konfor alanı güzel olan. Evet, burada bir değişim dönüşüm var. Yin yang enerjisi arkadaşlar yirmi iki. Yani burada bir e, ruhsal bağlantınız olabilir. Aslında ben şu enerjiyi hissettim. Sizi konforunda e, güçlü, maddiyatında güçlü görüyor. Bu çok güzel bir şey. Mühürledim bu enerjiyi. Bakalım. Evet, sabır. Yani burada sanki sizin de sabrınız dolmuş ve bu kişinin de sabrı dolmuş. Aslında burada bir sabır enerjisi çalıştırıyor. Evet. Bu kişiyi. Bakalım. Siz sevgi meleğisiniz. Siz ona karşı çok güzel sevgi meleğisiniz. Yani bir şeyler için sabrediyor. Siz de sabrediyorsunuz. Bakalım. Oo, kararsız. Bir kararsızlık enerjisinde. Aslında size gelmek için sabrediyor. Kararsız da. Aa, çok güzel. Bu kişinin size adımı olacak arkadaşlar. Ben size söyleyeyim. Bu kararsızlık bitecek. Bakalım son bir kart. Son bir kart.